Bu yaptığın kalleşliğin hesabını vereceksin. Koynumuzda yılan beslemişiz de haberimiz yokmuş.
Hayatım ne olur bir sakin olur musun? Ya beni bir dinle.
Cansu! Sen o korumaya devam et. Ben sana ne yapacağımı çok iyi biliyorum. Nereye saklandı bu? Ha? Hangi deliğe girdi? Söyle çabuk.
Baba bir sorun mu var?
Tazminatını ödeyin, yollayın gitsin. Ne sorun olacak? Dün akşamki hadise. Kazaya sebebiyet veren elemanın çıkışını istedim. Hadi gidelim. Görüşürüz.
Senin o telefona verdiğin parayla yedi boğaz iki ay geçiniyoruz biz. Babam parayı nereden bulduğumu soruyor. Ne dememi istersin?
Anası aldı dersin. Ne oldu kızım? Zoruna mı gitti?
Abla yalvarırım kızımdan uzak dur.
Hala kızım diyor ya. Sen unuttun galiba. Gerçekten bak ben sana hatırlatayım. Bir daha söyleyeyim. Zeynep benim kızım. Onu ben doğurdum. Anladın mı? Ama nasıl anlayacağım? Sen doğum sancısı nedir bilir misin? Ha? Biliyor musun? Canından can koparken ne hisseder bir kadın? Ben biliyorum. Onu dokuz ay karnımda ben taşıdım. Bağıra bağıra ben doğurdum. Ona canımdan can verdim. O yüzden şimdi benim karşıma geçip o benim kızım, o benim kızım deyip durma. Öyle çocuk büyütmekle anne olunmuyor.
Gördüğüm kadarıyla doğurmakta da anne olunmuyormuş.
Sen zaten çocukken de severdin bebekleri. Bana iyilik olsun diye mi aldın Zeynep'i?
Ne?
Ya çocuk benden. Ev babadan. Koca kahrı çekmeden. Ha? Tabii yeni bir hayat kurmaya da cesaretin yok senin. Nasıl hayat böyle? Damlacığım. İyi mi? Ha kızım? Kolay değil mi böyle?
Senin tedaviye ihtiyacın var. Gerçekten. Bir gün teşekkür etmeyeceğini biliyordum.
Ya.
Ya. Ama bu söylediklerin çok ağır.
İnanılır gibi değil.
Bak bak sen bana bak. Bak sil bu gözyaşlarını, tamam. Bunları sil. Ha. Sızlanma. Sana son kez söylüyorum. Alacağım Zeynep'i. Ya güzellikle ya da zorla. Tamam.
Peki sen abla? Sen babamın evinde sığıntı gibi yaşamak ne demek? Biliyor musun? El kızıma yan gözle bakar diye aşktan kaçmak ne demek? Onu biliyor musun? Hayat galiba tam böyle bir şey. Sen ne yaparsan yap. Bütün yaptığın karşındakinin anladığı kadar.
Ha şunu bileydin.
Öğrendim. Zeynep'i sana vermeyeceğim.
Cansu. İçeri geç. Konuşacağız seninle. Geç. Geç içeri. Geç, konuşacağız seninle. Bana hesap vereceksin. Geç. Daha ne kadar kandıracaksın ha? Daha ne kadar kandıracaksın? Sevgilim deme bana. Sevgilim deme bana. Şimdi o yerini söyleyeceksin bana. Hemen.
Bilmiyorum. Bilmiyorum.
Bana nasıl yalan söylersin? Ha? Nasıl? Nerede o? Nerede diyorum?
Korkup kaçtı. Korkup kaçtı işte vicdan ya. Bırak.
Al şu telefonu. Ara şunu. Ara. Ara gelsin.
Gerçekten bizden yok telefonu yok yok.
Ara dedim sana.
Yok diyorum olsa niye aramayayım? Yok telefonu yok yok.
Peki. Peki kız nerede?
Bilmiyorum, yemin ederim bilmiyorum.
Eğer bana aynı numarayı yapacak olursan ikinizi de aynı mezara gömerim. O kızla beraber.
Allah belanı versin! Allah belanı versin! Allah belanı! Ya kızım şuraya bak. Ben daha önce neden gelmedim ki buraya? Şu an üniversite olayına acayip motive oldum kuzen. Seneye kesin yanındayım.
İnşallah Pınar'cığım. Ama bunun için çaba göstermen lazım. Ders çalışmak gibi. Pınar, bak dedem kursa dünyanın parasını verdi. Kazanamazsan çok üzülür. Hı hı. Tamam, olur. Hadi gel Pınar'cığım, şu tarafa gidelim biz.
Şeker gibi kızlar olduğunuzdan kahveler şekersiz. Umarım tercihinde yanılmamışsındır.
Gider misin? Ben hep şekersiz içerim. İnsan bir oturmak için izin ister, değil mi?
Peki, oturabilir miyim?
Hayır.
<laughs> Madem bu kadar ısrar ediyorsunuz. Ben Salih.
Ben de Pınar.
Siz geçin, ben geleyim. Buyurun. Bakın isterseniz bir hastane, bir doktora falan.
Gerek yok. Gerek yok, sağ olun. Beyefendi babanız öyle mi?
Evet. Babamdı. Derdi ne sizinle?
Babanız çok sinirli, bayağı sinirli bir adam. Ama öyle herkese çatmaması gerektiğini öğrenecek.
Ya, tamam, kusura bakmayın. Mesele ne?
Mesele mi ne? Ben size anlatayım meseleni. Mesele on sekiz yaşında bir kızla alakalı. Babanın varlığına bile tahammül edemeyeceği bir kızla.
Bir dakika, bir dakika. Babamın on sekiz yaşında gayrimeşru bir çocuğu mu var?
Yok. Senin var.
Anlamadım.
Anlamadım. Neyi anlamadım? Anlaşılmayacak ne var bunda? Senin on sekiz yaşında bir kızın var.
Anladın mı? Arkadaşım Alev. Antalya'da tanışmışsınız. Üniversitede okuyormuş o zaman. Kız on sekiz yaşında olduğuna göre düşün bakalım. Sen alacağını aldıktan sonra yol olmuşsun. Alev de hamile olduğunu anladıktan sonra her yerde aramış seni ama sen tabii sırra kadem. Sonra soyadından babanı bulmuş. Tahmin edeceğimiz üzere babam bu durumdan pek hoşlanmamış. Zaten baban gibi vicdansız bir adamın böyle bir durumu anlayabileceğini düşünmüyoruz değil mi?
Nasıl? Nasıl yani? Kızın adı ne?
Alev. Alev Fırıncıoğlu.
Of Cansu. Ortalık sakin mi? Gelip çantamı alacağım. Üzerimde hiç para yok.
Tamam çok zorlama ya. Boş ver. Öyle sarhoş kafayla yaşanmış tek gecelik bir ilişkiyi hangi erkek hatırlar? Hiçbiri. Sen şimdi kızın peşine düşeceğim diye Alev'i arayacaksan da hiç zahmet etme. Ana kız yıllar önce ayrıldı.
Ayrıldılar mı? Neden?
Neden? Ne yapacaksın neden? Niye soruyorsun nedenini? Bence sen şu yaptığın hatayı telafi etmek için uğraş ha? Sahip çık kızına.
Bütün bu anlattıklarının gerçek olduğunu nereden bileyim?
Babana sor. Anlatsın sana babam bütün gerçekleri.
Peki kız nerede?
Paşabahçe taraflarında bir yerlerde oturuyorlardı. Şimdi bilmiyorum adreslerini ama öğrenirsem haber veririm. Bak ben babanı tanımıyorum ama sen tanıyorsundur. Belli ki inatçı bir adam. O adam ne yapar eder, o kızı bulur. Tanımadığı bir kadına bunları yapabilen bir adam gencecik bir kıza ne yapar sen düşün. Bu arada sakın ha. Biz seninle konuşmadık, sen beni tanımıyorsun. Bu karşılaşma hiç olmadı. Ben babanla bir daha yüz göz olmak istemem. Sonuç bu. Benden bu kadar. Adamsan kızına sahip çık. Koru kızını.
Acayip eğlenceli bir mekan ya. Hatta yarın akşam fena bir grup geliyor.
Hmm, ne güzel.
İstersen beraber gideriz. Ne dersin?
Kahveni de içtin. Gider misin?
Çok isterim. Yani beraber gitmeyi.
Tamam. Yarın akşam seni arabamla gelip alırım. Sekiz iyi mi?
Ya sen ne laf anlamaz bir şeysin ya.
Amma tatava yaptın kızım ya. Sana ne oluyor? Ben burada Pınar'ımla konuşuyorum. Bir araya girme.
İstenmediğin yerde duruyorsun. Arkadaşım.
Ne oluyor birader? Hayırdır ya?
Ne oluyor ya? Bu kırk sekiz kromozomlar ne kadar dayı hak etse de şiddete karşıyız.
Kaybol. Kaybol, bir daha bu kızın etrafında görmeyeyim seni.
Ee, tamam biz gidelim Salih'ciğim, değil mi?
Pınar ne yapıyorsun? Pınar saçmalama, nereye gidiyorsun? Pınar bak dersin bitmeden burada ol yoksa karışmam. Of!
Senin ne işin var bunlarla ya?
Belki ben de onlardan biriyim. Nereden biliyorsun?
Hayır. Bence sen çok farklısın.
Senin on sekiz yaşında bir kızın var. Senin on sekiz yaşında bir kızın var. Senin on sekiz yaşında bir kızın var. Arkadaşım Alev Fırıncıoğlu. Antalya'da tanışmışsınız. Senin on sekiz yaşında. Senin on sekiz Üniversitede okuyormuş o zaman. Senin on sekiz yaşında. Senin on sekiz yaşında. Kız on sekiz yaşında olduğuna göre düşün bakalım. Senin on sekiz yaşında. Alev de hamile olduğunu anladıktan sonra her yerde aramış seni ama sen tabii sırra kadem.
Bütün bu anlattıklarının gerçek olduğunu nereden bileyim?
Babana sor. Anlatsın sana babam bütün gerçekleri.
Bağlıyorum Çetin Bey.
Kimseyi bağlamayın. Bana anlatmak istediğin bir şey var mı? Mesela on sekiz yaşında bir kızın olduğundan başlayabilirsin. Ne zaman söylemeyi düşünüyordun?
Sen bunu nereden öğrendin?
Nereden öğrendim ne önemi var? Öğrendim işte. Ya böyle bir şeyi benden nasıl saklarsın ya?
Bağırıp durma. Bir sakin ol.
Sen nasıl bir adamsın ya?
Senin arkanı temizliyorum. Sen kalkmış bana hesap soruyorsun. Geç otur şöyle.
Ya bırak şimdi oturmayı. Cevap ver bana.
Kızı hamile bırakıp gitmişsin. Ben durumu öğrendiğimde sen Fransa'daydın.
Bana neden bunu söylemedin?
İstikbalin söz konusuydu. Ne yapsaydım? Anası aldıracağım dedi. Aldırmamış.
Belki aldıramamıştır. Belki kıyamamıştır. Hiç düşündün mü bunu? Ya biraz vicdan ya. Vicdan.
Oğlum ben ne yaptıysam senin için yaptım.
Adnan Bey'le toplantımız vardı.
Adnan Bey dışarıda, birazdan gelecek. Beklemek isterseniz buyurun.
Tamam.
Kenar mahalle dilberini savunma bana karşı. Basit bir kadın olmasaydı alacağını aldıktan sonra gitmezdin. Yalan mı? Bu zengin koca avcılarından çok var piyasada. Hiç vicdan yapmana gerek yok oğlum. İşine bak sen.
Vicdan muhasebesi yapacak en son adam sensin biliyorsun değil mi baba?
Adnan, ben seni çok iyi tanıyorum. Şu anda aklından ne geçtiğini de çok iyi biliyorum. Sakın oğlum, sakın.
Ne diyorsun sen ya?
Evli olduğunu ve çok sevdiğin bir kızın olduğunu unutma oğlum.
Ağlama anne benim için ağlama. Ben de herkes kadar aldım acılardan. Ağlama anne benim için ağlama. Ben de herkes...